Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Skyblock oynuyoruz. Ben iki defa kayıt alıyordum ve ikisini de maalesef yanlışlıkla sildim. Kayıtlarımız bitti. Değil mi? Bu şekilde diyeyim. Yanlışlıkla ben kayıtları sildim. Evet. Böyle bir salaklık yaptım. Kayıtları sildim. Üzgünüm. Size olan her şeyi anlatmam lazım. Şu an kısaca geçiyorum. Bu Skyblock adamımızı ben Skyblock adasını temizledim. Şurada ta ileride şey vardı. Çöl adası vardı, onu da aldım. Tam burada çember yapıyordum ki video kapandı. Şu şekilde hemen anlatıyorum. 7 tane geçiyorsunuz en kenar. Sonra 2, 1, 1, 3 tane 1, sonra 2, sonra 7. Bu şekilde yapıyoruz. Ben tam yaparken maalesef video burada kapattım. Benim salak kafam. Üzgünüm. Buradan da odun kömür yapıp şey de yapacaktım tam da. Meşale yapacaktım. Maalesef şansımızmış. Olsun. İlla bir şekilde çekeceğiz. Çare yok. Gerçekten üzgünüm. Bana inanmayabilirsiniz. Oo, yaratıklar sıkıntı. Bir de kasklı zombi geldi. Bu ne? Hı. Örümcek bildiğiniz zıplıyor. Bu ne ya? Of. Az önce ikişer tane, az önce iki tane zombi köylü gelmişti. Şimdi bir tane daha geldi ya. Şansa bak. Creeper sen değerlisin. Tamam. İki tane vur. Oh, güzel. Barut. İleride mum farm yapacağız. Mum farm burada çok güzel çalışır. Şimdi bunu da ektik. Şunları ağaçlarımızı toplayalım. Ama dün buralarını göstereyim ama yapacak şey az kaldığı için gösteriyorum. Şöyle bütün ağaçlarımızı toplayalım. Bu arada kiraz ağacı, laden, huş ve meşe ağacı fidanlarımız vardı. Ben onları yetiştirdim. Daha hepsi videoda büyüdü. Ama maalesef <laughs> videoyu alamamak zorunda kaldım diyelim. Benim salaklığım. Özür dilerim. İnanmazsanız da yani haklısınız derim. Çare yok zaten. Yapamadım. Üzgünüm. Ben böyle şeylere alışık değilim maalesef. Bir de telefondan çektiğim için eğer yanlış kapatırsanız direkt, direkt kayıt gidiyor. Belki birleştiririm. Yani uzun uzun video olur ama ne yapalım.
Belki part part izliyorsunuz bu videoyu. Çaremiz yok. Şimdi ay üzgünüm. Arılar var, arılar var. Arı kovanı kırdık, arılar var. Gelmeyin. Gelmeyin. Zehirlendik. Hızlıca bir açıklama yapıyorum. Alt taraf düz harita, alt taraf toprak. Başka yapacağım bir şey yoktu. Haritanın özelliği bu şekilde. Sen soktu tam olsun değil mi? Zaten ikiniz öleceksiniz. Bakın. Bu şekilde toprak. Öf, yağmur yağıyor ya. Yağmur dinmeyecek mi artık? Öbür videonun başından beri video bile 8 dakikalıkta, ne güzel ya. Sonu yapsam belki atar. Sonunu yapsam atardım da. Maalesef. Şu şekilde şöyle koyalım. Fidanlarım çünkü bize meşe lazım. Çerçevemizi meşeden yapıyoruz. Kır şunu kır, kır, hızlıca olsunlar. Şöyle daha çok toprak koyayım. Şöyle 36 tanesini alalım. Şuraya da koyalım. Buraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Buraya da koyalım. Şunu şunları şöyle en azından küçük bir düzenimiz olsun. Oo, bir tanesi büyümüş, güzel. Şöyle şöyle şöyle. İyice şöyle odunlarımızı toplayalım. Güzel. Şimdi 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bir tanesi bıraktık. Ay. Bu şekilde yapıyoruz, tamam. Bakın kaç tane basamağımız olacak. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi bu şekilde anlatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 blok gidiyoruz, sonra bir işlem koyuyoruz, sonra 1 2. Yani 7 2 şeklinde olacak. Sonra bir tane 1, sonra bir tane daha 1, bir tane daha 1, yani 3 tane 1 oluyor. Sonra ikinci yapıyoruz ve bir tane de 7 koyuyoruz. Bu şekilde olacak. 1 2 1 1 1 1 2. Bu şekilde oluyor. Biraz şuraya. Ay of, yine düştük. Üzgünüm, düşmek istemiyorum ama yanlışlıkla düşüyoruz. Çaremiz yok. Tamam, bir burası kalmış zaten. 1 2 1. Evet, burayı da yapmıştım. O 32 tane tam yetti. Ve bunun gibi etrafına 4 tane de yapacağım. En sonunda ortalarına birleştireceğim hepsini. Şimdi taş farmımızı geçelim ve biraz taş kazalım. Ki güzel malzemeler, yerler yapabilirim.
6 dakika yine oldu ya. Hala üzgünüm. 2 tane video çöp oldu. Bir tane video 7 dakikalıktı. Diğeri 8 dakikalıktı. İkisini de kaybettim. Birini sildim. Öbür günü de <laughs> yanlışlıkla kapattım videoyu. Ve geri nasıl birleştireceğim bilmiyorum. Telefon olduğu için birazcık zor. Ha, denerim, araştırırım. Eğer bulabilirsem yaparım. Zaten bu videoyu ben 2 gün öncesinde çekiyorum. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğiniz gün, pardon, bir gün öncesinde çekiyorum. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğiniz gün şey yayınlanacak. Güzel pizza, iyi pizza, güzel pizza oyunu yayınlanacak. 3. bölüm, 2. bölümü. Bir gün önce de Survivor videosu yayınlanmış olacak. Bu videodan sonraki günde böyle sıra sıra gitmeyi düşünüyorum. Başka oyunlar gelebilir. Bu oyunda internet, ben de çok internetli yerde olamadığım için çekemiyorum videoları. Bir de şu an internetim yok ama siz bu videoyu izlediğiniz gün internetim gelmiş olacak yani. İnternette oyunlarda artık oynayabileceğim. O yüzden mutluyum. Konuşurken hem biraz toplamış oldum. Ne kadar o güzel. 59 tane. Yettiği kadar bakalım. Artık internetim gelecek yani size daha güzel videolar yapabileceğim. İşte o bir stekten daha fazla. Ya şuraya yapayım zaten, illa hepsi dolduracağız. Yani hangisi yaptığım çok önemli değil. Böyle kapatalım. Burayı da kapatalım. Şuradaki taş bloğu nasıl diye soruyorsanız, şuradan lav akmıştı, bir anda su aktı, o yüzden orası taş oldu. Ben de şaşırdım. Sonra aklıma geldi, düşüyordum yine. Bu arada eğer hardcore videoların gelmek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Hardcore videosu çekebilirim. Normalde bugün Survivor videosu gelecekti ama böyle bir video çekmek istedim. Yani Survivor artık insanlar böyle çok sevmiyorlar. Güzel birine izlemek zaten böyle çok güzel video çekmiyorum açıkçası. O yüzden belki siz bu videoyu izleyin, belki günler, belki de aylar geçecek. Belki hiç izlemeyeceksiniz. Ben yani kendi kendime konuşuyorum. Ama en azından bunu bilmeniz, bu kadar bilmeniz yeterli. Şöyle iyice etrafı ışıklandıralım. Şöyle biraz da odunumuzu toplayalım. Şöyle güzel. Şimdi odunlarımızı aldım. Güzel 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 güzel. Çok güzel odunlarımız var. Daha taş yetmeyecek. Bunu video dışında toplar yerlerimizi ayarlarım.
Şöyle. Ben asıl şöyle başlangıcını yapayım. Size gösteririm zaten. Devamını kendim yaparım. Şunları toplayalım güzelce. Skyblock böyle ilk bölümler bu şekilde olur ama ilerledikçe daha da güzelleşir, merak etmeyin. Şimdi şuraya ağaç yeri yapmayı düşünüyorum. Buraya evimizi, buraya tarlayı, buraya ise hayvanlar. Hayvanlar nasıl yapacağım diye düşünüyorsunuz. Buraya üst taraftan bir tane çimen getirmiştim. Çimen yayla yayla. Ben bunu video dışında böyle uzatacağım şuraya kadar. Oraya da böyle iyice uzattım mı çimen yayılacak oraya kadar. Ben de orada hayvanlar doğacak otomatik olarak. Ben buraya kadar getireyim sizin gözünüz önünde. Güzel. İnsanlarımız çıkmış. Ben şu şekilde bir şey yapacağım. Adaların birleşmesinde 5'er blok aralar olacak. 15 mi o şekilde düşünüyoruz. 10 olabilir. Böyle aşağı eğimli olacak. Şu havada olduğumuz için gördüğünüz gibi aşağı doğru eğimli olacak. Ben o şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum. Tamam, güzel. Şu atlayalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Like atıp abone olursanız. Şöyle yapalım. Malzemenin iyice güzel görünsün. Şöyle. Fırınımızı da alalım ki böyle yeter. Kabak fotoğrafı için güzel bir alan ayarlayalım. Tamam. Malzememizi bırakalım ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Skyblock, güzel pizza, iyi pizza, güzel pizza oyunu ya da başka tür oyunlar istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O zaman herkese görüşmek üzere diyorum. Bye bye. Görüşürüz.